Bir yaz günü, on yaşındaki Turab ve dört yaşındaki Lina, yaz tatillerini kamp yaparak geçirmeye karar verdiler. Her şey mükemmel görünüyordu, güneş parlıyor, kuşlar cıvıldıyor ve ağaçların gölgesinde hafif bir esinti vardı. Turab, enerjik ve maceraperest bir çocuktu. Üzerinde açık mavi bir tişört, şort ve sırtında büyük bir kamp çantası vardı. Küçük kız kardeşi Lina ise neşeli ve meraklıydı. Uzun kahverengi saçları, parlak bir mavi elbise ve yanındaki renkli sırt çantasıyla her şeye büyük bir heyecanla yaklaşmıştı. İkili, kamp alanına vardıklarında, büyük bir çimenlik alan, yeşil ağaçlar ve bir dere kenarında büyük taşlarla dolu doğal bir ortam buldular. Hızla çadırlarını kurdular ve kamp yapmaya hazırlandılar. Kamp alanında ilk günlerinin akşamında, Turab ve Lina çevreyi keşfetmeye karar verdiler. Patikada yürürken, çimenlerin arasında bir şişe buldular. Şişenin içinde eski bir harita vardı. Harita sararmış bir kağıttan yapılmıştı ve eski bir parşömen görünümündeydi. Haritada kamp alanının biraz uzağında, ormanın derinliklerinde gizli bir hazinenin yerini gösteren bir işaret vardı. Haritada büyük bir ağaç ve onun altına gömülü bir sandığın olduğu belirtiliyordu. Turab haritayı dikkatle inceledi ve Lina'ya büyük bir maceraya atılacaklarını söyledi. Lina heyecanla dans ederek Turab'ın etrafında döndü. Turab ve Lina haritayı takip ederek ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Ormanın içindeki patika, ağaçlarla kaplı ve güneş ışığını zar zor geçiriyordu. Yolda karşılarına küçük bir köprü çıktı. Köprü dar ve biraz sallantılıydı. Turab, Lina'yı dikkatli bir şekilde köprüden geçirdi. Köprüden geçerken dereyi izleyen gökyüzü ve ağaçların yansıması, maceranın heyecanını artırıyordu. Köprüyü geçtiklerinde, eğlenceli ama huysuz tavşanlar grup halinde karşılarına çıktı. Tavşanlar, komik şekilde zıplıyor ve onlara bakıyorlardı. Bir süre sonra, Turab ve Lina, kaybolmuş gibi görünen bir orman geyiğiyle karşılaştılar. Geyik, onlara meraklı gözlerle bakıyordu. Turab cesurca geyikten uzak durarak Lina'yı korudu ve ona güvendiği için birlikte yol almayı başardılar. Sonunda büyük ağacın yanına vardılar. Haritaya göre sandığın burada gömülü olması gerekiyordu. Ağaç oldukça geniş ve kökleri toprağın altına uzanmıştı. Turab ve Lina, ağacın etrafındaki toprağı kazmaya başladılar. Bir süre sonra eski bir sandığı buldular. Sandık zamanla yıpranmış ve köhnemişti ama içindeki hazineler parlak ve göz alıcıydı. Sandığı açtıklarında içinden renkli taşlar, eski bir komik kostüm ve birkaç şekerleme çıktı. Sandığın içindeki eşyalar, Turab ve Lina'nın maceralarını daha da renkli hale getirdi.
Ancak en dikkat çekici şey, sandığın içinde eski bir nottu. Notta, gerçek hazine birlikte geçirilen zamandır, yazıyordu. Bu not, Turab ve Lina'ya gerçek hazinenin birlikte vakit geçirmek ve birbirine yardım etmek olduğunu hatırlattı. Kampın son gününde Turab ve Lina, buldukları eşyaları arkadaşlarıyla paylaşarak keyifli bir akşam geçirdiler. Kamp ateşi etrafında oturuyorlardı, etrafta kamp malzemeleri, yiyecekler ve eski sandıktan çıkan hazineler vardı. Turab ve Lina, maceralarını ve buldukları eşyaları arkadaşlarına anlatırken, herkes gülüyor ve eğleniyordu. Ateşin ışığında arkadaşlarıyla birlikte geçirdikleri bu anlar, onlara maceralarının en önemli parçasının birlikte vakit geçirmek olduğunu bir kez daha hatırlattı. Turab ve Lina, birlikte geçirdikleri bu tatil ve maceranın ne kadar değerli olduğunu anladılar. Kamp maceraları sona erdi ama Şapşikler Çetesi'nin yeni maceraları için planları devam etti. Her yeni gün, onları yeni ve heyecan verici bir maceraya götürmek için hazırdı. Bir zamanlar, uzak diyarlarda, küçük ve sevimli bir köy vardı. Bu köyün adı, Yıldızlı Köy'dü. Yıldızlı Köy, her akşam gökyüzü yıldızlarla dolu olan, renkli çiçeklerle bezenmiş, mutlu insanların yaşadığı bir yerdi. Ancak, köyün en güzel yeri, gece olunca ay ışığının parladığı ve her şeyi sihirli bir şekilde aydınlattığı Gözde Ormanı'ydı. Gözde Ormanı'nda, herkesin çok sevdiği ve minik bir tavşan olan Spa adında bir dost yaşardı. Spa'nın en iyi arkadaşları, cesur bir sincap olan Kiki ve akıllı bir baykuş olan Fifi'ydi. Üçü, günlerini oyun oynayarak, köydeki çocuklarla vakit geçirerek ve tabii ki Gözde Ormanı'nda maceralara atılarak geçirirdi. Bir gün, geceyi aydınlatan ayın parıltısı soldu ve Gözde Ormanı karanlıkta kaldı. Köy halkı, ay ışığının neden söndüğünü merak etmeye başladı. Köyün yaşlıları, bu karanlığın kötü bir işaret olduğunu düşündü ve derin endişeye kapıldılar. Köyün en bilgili kişisi olan Dedecan, bu karanlığın, Ay Kraliçesi'nin üzüntüsünden kaynaklandığını söyledi. Eğer Ay Kraliçesi'nin üzgün olduğu bir süre devam ederse, köy sonsuza kadar karanlıkta kalabilirdi. Spa, Kiki ve Fifi, köy halkının yardım çağrısını duydu ve hemen bir maceraya atılmaya karar verdiler. Ay Kraliçesini bulup, ona yardım etmeye karar verdiler. Hazırlıklarını yaptılar, yanlarına bolca yiyecek, içecek ve Fifi'nin eski bir haritasını aldılar. Yola çıktıklarında, gökyüzü gece olmasına rağmen yıldızlar parlamıyor ve ormanda bir sessizlik vardı. Spa ve arkadaşları, ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladılar. Yolda birden karşılarına bir grup periye çıktı. Periler, Spa, Kiki ve Fifi'yi görünce çok mutlu oldular ve onlara yardım etmeye karar verdiler.
Periler, Ay Kraliçesi'nin yaşadığı Yıldız Tepesi'nin yolu hakkında bilgi verdiler. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra, Yıldız Tepesi'ne ulaştılar. Tepede, gözyaşları döken, oldukça üzgün bir Ay Kraliçesi'ni buldular. Ay Kraliçesi, her gece ayı parlak tutarak insanların mutluluğunu sağladığını anlattı. Ancak, kötü kalpli bir karanlık büyücü, onun ışığını çalmış ve köyü karanlıkta bırakmıştı. Ay Kraliçesi, ışığını geri alabilmek için büyücünün kalesine gitmek zorundaydı ama bu karanlık büyücü çok güçlüydü. Spa, Kiki ve Fifi, Ay Kraliçesi'ne yardım etmek istediklerini söylediler. Hep birlikte karanlık büyücünün kalesine doğru yola çıktılar. Kale karanlık ve ürkütücüydü ama üç arkadaş cesur ve kararlıydılar. Kalenin kapısına yaklaştıklarında bir dizi zorlu engelle karşılaştılar. İlk engel karanlık bir labirentti. Fifi'nin zekası ve Kiki'nin çevikliği sayesinde labirenti hızla geçtiler. İkinci engel, kötü büyücünün dev bir yaratığıydı. Kiki, yaratıktan dikkatini çekmeyi başardı ve Spa, yaratığın dikkatini dağıtarak geçmelerini sağladı. Sonunda Ay Kraliçesi'nin ışığını çalan kötü büyücüyü buldular. Büyücü, Spa ve arkadaşlarını görünce oldukça şaşırdı. Ancak Spa'nın cesareti ve Fifi'nin bilgeliği sayesinde büyücüyü yendiler ve ışığı geri aldılar. Ay Kraliçesi'nin ışığı tekrar parlamaya başladı ve köy aydınlandı. Köye döndüklerinde köy halkı Spa, Kiki ve Fifi'yi büyük bir coşkuyla karşıladı. Ay Kraliçesi minnettarlıkla üç arkadaşın önünde durdu ve onlara özel bir hediye verdi. Gözde ormanın ay ışığını yansıtan bir sihirli taş. Bu taş, köyün her zaman aydınlık kalmasını sağlayacaktı. Spa, Kiki ve Fifi, bu maceradan sonra daha da yakın arkadaş oldular ve köydeki çocuklara, cesaretin ve dostluğun gücünü anlatarak güzel günler geçirmeye devam ettiler. Ve her gece Gözde Ormanı'nda parlayan ay ışığı, köyün mutluluğunu aydınlatmaya devam etti. Bir zamanlar, yıldızların gökyüzünde parıl parıl parladığı, kuytularında maceraların saklı olduğu büyülü bir krallık vardı. Bu krallığın adı Düşler Krallığı'ydı ve orada sihir, renkler ve hayal gücü en önemli şeylerdi. Krallığın en güzel ve en önemli yeri ise Sihirli Orman'dı. Sihirli Orman, her bir ağacın ve çiçeğin kendi sihrine sahip olduğu, her an yeni bir maceranın kapısını aralayan bir yerdi. Sihirli ormanın ortasında, parıldayan taşlarla döşenmiş bir yolun üzerinde, büyük ve ihtişamlı bir saray yükselirdi. Bu saray, Düşler Kraliçesi'nin yaşadığı yerdir. Düşler Kraliçesi, her zaman neşeli, iyi kalpli ve çok akıllıydı. Her sabah uyanır uyanmaz, çocuklara mutluluk getirmek ve onların hayallerini gerçekleştirmek için çeşitli sihirli görevler yapardı.
Kraliçem, sihirli ormanda bir sorun var. Kötü niyetli bir sihirbaz, ormandaki renklerin ve sihirlerin gücünü çalmak istiyor. Eğer onu durdurmazsak, orman solacak ve renkleri kaybolacak. Düşler Kraliçesi, Bilge'nin söylediklerini duyunca hemen harekete geçmeye karar verdi. Ancak bu, oldukça tehlikeli bir görevdi ve kraliçenin tek başına başarabileceği bir şey değildi. Bu yüzden, ormandaki en cesur ve yetenekli yaratıklardan yardım istedi. Sevimli bir tavşan olan Tıkır, bilgili bir baykuş olan Karanlık ve konuşabilen, her zaman neşeli bir kedi olan Pofuduk. Kraliçe cesur dostlarına şöyle dedi: Sihirli ormanın renklerini ve sihirlerini korumak için hep birlikte bu kötülükle savaşacağız. Bu görevde bize yardım edebilir misiniz? Tıkır, Karanlık ve Pofuduk, kraliçenin çağrısına büyük bir coşkuyla yanıt verdiler. Hep birlikte yola koyuldular ve kötü niyetli sihirbazın izini sürmeye başladılar. Yolda birçok engelle karşılaştılar, parlak yıldızlardan oluşan bir labirent, konuşan ağaçlar ve esprili mantarlar. Ancak her engel, arkadaşların becerilerini ve cesaretlerini test ediyordu. Tıkır, hızlı hareket etme yeteneğiyle labirenti geçmelerine yardımcı oldu. Karanlık, bilge bilgisiyle konuşan ağaçları etkisiz hale getirdi. Pofuduk ise, esprili mantarları güldürüp sakinleştirerek yol almayı sağladı. Sonunda, kötü niyetli sihirbazın gizli kalesine ulaştılar. Sihirbaz, kalesinin yüksek kulelerinden birinde, çalınan renklerin enerjisiyle şişmiş bir kristali izliyordu. Kraliçe ve dostları, sihirbazın dikkatini çekmek için plan yaptılar. Tıkır, hızlı ve sessiz hareket ederek sihirbazın dikkatini dağıttı. Pofuduk, sihirbazın etrafında dans ederek dikkatini çekti ve Karanlık, sihirbazın büyüsünü bozacak eski bir büyü okudu. Sonunda sihirbazın kristali kırıldı ve çalınan renkler geri döndü. Sihirli orman, eski neşesine ve canlılığına kavuştu. Düşler Kraliçesi ve cesur arkadaşları, ormanda bir parti düzenleyerek zaferlerini kutladılar. Kraliçe arkadaşlarına teşekkür etti ve bu başarının arkasında sizlerin cesareti ve dostluğu var. Her biriniz çok özel ve önemli birer kahramansınız, dedi. Ve böylece Düşler Kraliçesi, Tıkır, Karanlık ve Pofuduk, sihirli ormanın korunmasında büyük bir başarıya imza attılar. Herkes mutlu, neşeli ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Masalın sonunda Düşler Kraliçesi'nin gökyüzüne bakarak, hayalleriniz her zaman gerçek olabilir, yeter ki kalbinizi ve cesaretinizi kaybetmeyin, dedi. Ve o günden sonra, Düşler Krallığı'ndaki çocuklar, her gece güzel rüyalar görerek uyudular ve masalın büyüsü içinde kendilerini buldular.